I am not a king, I am not a god, I am...
Ben alicuts arkadaşlar.
Orospu çocuğu. Arkadaşlar bir saniye reklam yapacağım. Videomuzun sponsoru ROOBET. yirmi iki otuz Haziran tarihlerinde iki yüz elli bin dolar ödüllü büyük bir C S G O turnuvası gerçekleşecek. Ve bu turnuvaya dünyanın en büyük takımlarından Astralis, FaZe, Big gibi gibi birbirinden büyük takımlar katılacak. Turnuvayı kaçırmak istemiyorsanız tam şu anda ekranda görünen ve açıklama kısmında linklerini vereceğim iki Twitch hesabını takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Bu turnuva için gerçekten heyecanlıyım. Ben takip aldım, sizler takip almayı unutmayın dostlar. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben alicuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik yenilikçi bir video ile karşınızdayım. Bugün ilk defa hilesiz bir video çekeceğim. Tabi ölmezsem giriş yapacağım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Legolas var. Legolas hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim benim. Nasılsın?
İyiyim iyiyim, seni sormalı. Bugün arkadaşlar gecenin şu an ikiyi on üç geçiyor.
Ben
Sabaha karşı ikiyi on üç geçiyor. Legolas gerçekten kardeşim bana değer veriyor. Teşekkür ediyorum ona da. E, bugün arkadaşlar ben hilesiz oynayacağım için, oyunda kaybetmek istemediğim için e, yanıma bir hile kullanabilen, eli ayağı tutabilen birini almak istedim. Legolas'ı çağırdım, o da kırmadı beni, yanıma geldi. Bugün ilk defa hilesiz video çekeceğiz. Çık çabuk çık. Bugün ilk defa hilesiz. <laughs> Bugün ilk defa hilesiz şu an çekeceğiz yani. Oğlum adamlara yeşil görmeye alışım. Şimdi bu nereden gelecek amına koyayım? Baksana. Smoke'tan baksana. Helal lan. Aslan kardeşim dost.
oğlum görüyorsunuz arkadaşlar. Bana prim var dediler. Ben geldim hemen.
Bugün arkadaşlar aslında hile kullanmamamın... Aa, oyun dondu. Arkadaşlar bugün hile kullanmamamın bir nedeni var. Ee, o nedeni size... O nedeni size bugün an... <laughs> anlatmam çok sıkıntı ama neyse. O nedeni bugün size anlatacağım arkadaşlar. Şu an e, az önce bir reklam izlediniz arkadaşlar. O reklam bir turnuva reklamı. C S G O Esport turnuva reklamı. E, turnuva sahipleri bana ulaştı ve o reklamı yaptırmak istediklerini söylediler. Ben o reklamı hazırladım. Adamlar benim hile kanalı olduğumu bilmiyorlardı. Ananı sikim, ben gene öldüm. <laughs> Yiyeceğimiz lincin farkında mısın kanka? Şu an yorumlarda yazıyor. Allah'ın belası işte bak hilesiz böyle oynarsın.
Ayıp değil mi amına koyayım ya?
Şimdi e, bu e-spor turnuvası bana sponsor olmak istedi. Şimdi iyi de para verdiler arkadaşlar. Miktarını söyleyemem ama çok güzel para yani. Çok tatlı bir para. Tatlı bir para olmasa hileyi bırakmam.
yirmi bin T L civarı.
O aynen anasının hikaye. Yaklaşık. <laughs> Ee, tatlı bir para miktarı gelince ben de arkadaşlar bu reklamı değerlendirmek istedim.
yirmi bin bana.
Videoyu hazırladım. Hileli bir videonun arkasına koydum reklamı arasına. Adamlar hileli bir kanal olduğumu bilmiyorlarmış, izlememişler daha önce. Benden hilesiz bir video
Ananın amına koyarım ama ha.
arkada gelmiş oğlum. Closet sheet. İşte bu video <laughs> sponsor video olmayacaktı. Ben Mevlana açıp anasını sikecektim de onun. İşte dua etsin bu video sponsorlu video. Bugün arkadaşlar hilesiz yeteneklerimizi göstereceğim. Bir asist yaptım. Bence kafi.
Quen'de de hile var kanka. Quen.
Quen. Kanka Quen değil aslında. Queen de şey e, <laughs> arkadaşlar aslında biz bu videoya ısınmadan girdik. Ali Cuts falan hiç ısınmadı. Normalinden daha kötü oynayabilir. Ananı sikerim. Bende hile var, ben de oynayamıyorum. Orospu çocuklarında da hile var.
Kanka ben Valorant'ta da oynayamıyorum zaten. beş kill falan alıyorum boşa.
Evet arkadaşlar öyle. Ali Cuts hiçbir oyun oynayamıyor.
Zaten hani mantıken oynasam hile açmam. Ben hilesiz oynadığım zamanlar iki bin on altıdaydı. Ben iki bin on altıdan sonra ilk defa C S G O'yu şu an hilesiz oynuyorum arkadaşlar. E, şöyle söylemeliyim, adamları görünce bir kere gözüm algılamıyor. Çünkü yeşil görmeye alışım Champs'ten dolayı. Hani duvar arkasından bir şey çıkacak da adam gelecek de öyle bir beklentim gözde, yani beyninde öyle bir beklenti oluyor insanın.
Kanka bak ben bunların ağzını sikişirim ha.
Kanka hepsi üç tane hile var karşı takımda.
Amına kodumun orospu çocukları.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun kanka?
Hepsi hile amına koyayım. Ha tamam. Soma Xhanger kullanmış.
Bak bak vuruşa bak, vuruşa bak, vuruşa bak. Hepsini reportluyorum kanka. Orospu çocukları <laughs> hile kullanıyor piç orospu çocuk.
Reporta reporta ya. Oğlum hile kullanmak nedir amına koyayım ya. Bak yine geldiler bana, bak elim ayağım şiş.
Bunda da hile var, bunda da. Oğlum benim hala sıfır kill. <laughs> Bak bana bir kill aldırsana, bana bir kill aldırsana.
Vector'ı gördün mü? Bak burada, bak burada gel.
Nerede?
Gel.
Aha lan kill aldım.
Altında da bir tane var. Altında altında sağ aşağı.
Çok mu yakın? Kanka beş canım vardı, otuz altı vurdum. Ay, alsana eli. Al al eli al. Kanka
Legit kanka alamam. Alamam legit kanka.
ben şimdi reklam yapamıyorum. Sen bir reklam yapsana kullandığın hile falan.
Arkadaşlar kullandığım hile xhanger yazılım arkadaşlar. seksen sekiz yıldır kimse arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Legolof'un da YouTube kanalı var açıklama kısmında. O da kısa videolar atarak ünlü olmaya çalışan bir arkadaşımız. İnşallah.
Kanka sikerim seni ha. Düzgün konuş.
İnşallah o da olacak.
Olacağım arkadaşlar. Annem için. Arkadaşlar gece vakti, gece vakti çağırdı beni, ben bağıramıyorum.
Üstünden.
Rahat rahat da konuşamıyorum. Her an babaannem uyanıp kafama teflon tavayla vurabilir. Korkuyorum bir tık.
Aynı şekilde ben de.
Kanka ben sikerim. Hile kapatacağım kanka, bu vuruyor amına koyayım. Ben mouse bire basıyorum zaten.
Bak adam Mevlana açacağım diyor sol altta. Mevlana açarsa videoyu durdururum kanka. <laughs> Durdururum, Mevlana açar, onun anasını götünden sikerim, tamam mı? Sonra sonunda video kaydını devam ettiririm amına koyayım.
Kanka B'de. B giriş. B cam, B cam.
Ananı sikeyim. B cam ne salak, pencere o amına koyayım.
Kardeşim annemin, babamın, dinimin ve şerefimin, namusumun üzerine yemin ederim
Kanka annenin babanın bir daha üstüne yemin et. Aa abi
O zaman senin o
hile kullanmıyorum.
üç kile kullanmıyor.
şerefini, namusunu, ananı, amını, babanı götünden s- Evet.
İki killen.
Kanka o çocuğun realde de iki kili var yalnız.
<laughs>
Şu mavinin anasını sikeyim. Neredesin? Gel gel gel.
Kanka nerede, gel vurayım onu.
Gel. Nerede, nerede lan bu çocuğu? Senin ananı sikerim ha.
İnfaz ettim kanka. Fortnite'li babacı diyor orospu çocuğu. Logitech. Lego info versene az bir şey amına koyayım seni. <laughs> Ben niye çağırdım amına koyayım?
Kanka yukarıda bir tane bitti.
Midin, midin neresinde? Ben middeyim.
Bak sağda C T'de, C T'de.
Hani city neresi? Midde diyorsun kanka.
Ya info ver diyorum, veriyoruz amına kodumu Suriyelisi. Anlayamıyorsan benim suçum ne kanka?
Kanka hadi götür beni. <laughs> Adamlara götür.
Bak gel. Bak adam bir tanesi sağda. Burada.
Bak birisi orada.
Vereceğin infoyu sikim, adam City'de geri zekalı.
Birisi de camda. Camda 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 camda.
Senin amına oyun dondu. <laughs> Şimdi bu videonun başına şey koyacağım böyle, bana küfür ettikleri yorumları koyacağım. Tehdit ettikleri, ailemi tehdit ettikleri yorumları koyacağım. Havalı bir havalı bir edit yapacağım.
Valla.
Hatta oraya havalı edit kısmı sana bırakacağım. Yorumları sana atayım, sen yapsan havalı editi.
Yapayım kanka.
Vuramadım kanki, nasıl vurayım amına koyayım. Zıpla vur. <laughs>
Gel.
Lego çıkışı yapsana kanka.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir daha bana hile kullanma gibi gibi yorumlar at söylemeyin amına koyayım. Kullanmayınca bakın böyle oluyor. Kaç vurdum az önce? Maçlar. üç vurmuşum amına koyayım ha. Sonra niye kullanıyorsun? Ha işte bu yüzden kullanıyorum amına koyayım.